Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün size kürden bahsedeceğim. Kuşlarımıza, yani daha doğrusu hayvanlarımıza yaptığımız kürden bahsedeceğim. Kür yapmak gerekli midir? Neden kuşlarımıza kür yaparız? Artıları nedir, eksileri nedir? Bunları size elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. İlk başta şundan bahsetmek istiyorum. Kür, e, yenilenme, sıfırlama e, anlamına gelir. Yani e, biz kür yaparak e, emin olmaya çalışırız. Neden emin olmaya çalışırız? Şimdi e, kanatlıların, e, bunu hepsi için söylüyorum. Yani sadece e, kafes kuşları için söylemiyorum. E, tüm e, şeylerle alakalı, kanatlılarla alakalı. Bizim önümüze çıkabilecek bazı problemler var. Nedir bunlar, bu problem? Hastalık. Bu hastalıklara da sebep olan neler var? Bakteriler var, işte mantarlar var, e, protozoalar var, e, iç kurtları var. E, bunlar bizim karşımıza çıkabilecek problemler. Başlık olarak şöyle diyebiliriz. E, bakteriler, mantarlar, koksidiyozlar, iç kurtları e, olarak söyleyebiliriz. Bir de protozoa grubu var e, aslında. Onları da e, bakteri de diyemiyoruz. Onlara e, parazit de diyemiyoruz. Aslında ikisinin arası e, bir grup. Onun için protozoalar demişler. Şimdi biz bunlarla alakalı e, bir mücadele şekli belirlememiz gerekiyor. Yani karşımıza çıkabilecek problemleri biliyoruz. Bunlar bize problemler çıkarıyorlar. Nedir? Hayvanlarımızı işte sonuç olan kurumaya götürüyorlar. İşte ishale önce hayvanımız durgunlaşmaya başlar. Sonra yem yememeye başlar. Vücut direnci düşer ve e, ishale çevirir. İshal olduktan sonra tedavi etmezseniz ölüm gelir. E, vücut artık kaldıramadığından dolayı. Onun için ne yapmamız lazım? Bunlara karşı bizim emin olmamız lazım. Özellikle mesela e, dışarıdan e, kümesimize, ortamımıza yeni bir hayvan sokmuşsak bunu ne yapmamız lazım? Önce kümesimizden ayrı bir yerde bekletmemiz ve mutlaka bu karşımıza çıkabilecek problemlere karşı ne yapmamız lazım? Onun vücut sistemini temizlememiz lazım. Biz bununla alakalı ne yapıyoruz? Ben ondan bahsedeyim. Çünkü eğer biz bunu yapmazsak, önce şunu da söyleyeyim. Bunu da yapmazsak dışarıdan alıp geleceğimiz hayvanı, belki dışarıda gördüğünüz o hayvan çok sağlıklı, herhangi bir problem yok. Ama aldığınız yerden, aldığınız kümesten oranın bir bakteri florası vardır. O hayvan ona bağışıklık kazanmıştır. Onu alır gelirsiniz, kendi kümesinize sokarsınız. Kümesinizdeki bütün kuşları hastalandırır ama kendisine bir şey olmaz.
Onun için biz dışarıdan kümesimize, ortamımıza bir hayvan sokacaksak mutlaka buna e, kür dediğimiz e, takvimi uygulamamız gerekir. Ve bu bilgiler de e, benim tecrübelerimden e, ortaya çıkan aktarımlar. Bunu böyle düşünün. Herkesin doğrusu farklıdır. Ben bunu böyle düşünüyorum. Onun için size de bildiklerimi e, anlatmaya çalışıyorum. Şimdi öncelikle e, gelen kuşa bir iç kurdu ilacı, arkasından e, koksidiyoz ilacı, ondan sonra geniş spektrumlu bir e, antibakteriyel ve geniş spektrumlu bir antifungal. Bu şekilde e, bir yol e, izleyerek bu problemlerden e, ne yapabilirsiniz? E, kurtulabilirsiniz. Öncelikle biz bunu e, nasıl uyguluyoruz? Mesela iç kurdu ilacını uygulamadan bir gün önce mutlaka e, kuşumuza vitamin vermemiz gerekir. Neden? Bu iç kurdu ilaçları, e, ondan sonra koksidiyoz ilaçları kuşlarımızı çok e, sarsan etken maddeler e, barındırıyor, barındırıyorlar. Mesela iç kurdu ilacı olarak e, levamizol etken maddeli genelde e, ilaçlar vardır. Kanatlılarda kullanılan. İşte albendazol içeren e, andazol diye insanlarda kullanılan mesela bir ilaç vardır. Bunlar kullanılabilir. Ne yapıyoruz? Bir gün önce vitamin veriyoruz. Arkasından e, sabah saat sekiz gibi akşamına, mesela bir gün önce vitaminin akşamına saat beş altı gibi suları önlerinden alıyoruz. Ondan sonraki gün sabah sekizde bu iç kurdu ilacını veriyoruz. Verdikten sonra saat on ikide, yani dört saat yeterli. Bu iç kurdu ilacını ne yapıyoruz? Hayvanımızın önünden alıyoruz ve hemen arkasından K vitamini veriyoruz. Bunun sebebi de şudur. Ee, bu ilaçlar ağır olduğundan dolayı hayvanlarımızın sisteminde değişik e, zedelenmelere, yaralanmalara sebep olabilir. K vitamini verdiğimiz zaman bu yaralanmaları daha hızlı iyileşmelerini, kanamaları durdurmasını e, sağlayabiliriz. K vitaminin böyle bir özelliği vardır. Mesela ameliyat olanlarında e, serumlarına mutlaka doktorlar K vitamini ağırlıklı vitaminler verirler ki e, kanı daha iyi, daha hızlı bir şekilde e, durmasını sağlarlar. Mesela kan kaybı olan e, şeylerde, hastalar için söylüyorum bunu. Aşırı kan kaybı olmuşsa bunu yaparlar. Onun için mutlaka K vitamini veriyoruz ve on bir gün sonra tekrar e, iç kurdu ilacını veriyoruz. Sebebi de e, kurdun kuluçka süresi on bir gün sonra tekrar çıkacaktır. O günde bir ilaç verirsek vücuttan temizlemiş oluruz.
İç kurdu ilacından sonra e, ne yapacağız? Hayvanımıza yine bir gün probiyotik vereceğiz. Arkasından bir koksidiyoz ilacı. E, koksidiyoz e, kuşlarımızda ciddi bir şekilde e, vücutlarında mutlaka olan ve ciddi şekilde baskı altında tutmamız gereken e, bir e, protozoa e, diyelim biz ona. Bir protozoadır. E, yani kurt da değil, e, bakteri mantar da değil. Onun e, arası e, bir şey olduğundan dolayı size anlatmaya çalışıyorum. E, bir protozoadır. E, böyle değişik böyle kancalı bir yapısı da vardır böyle tutunabilen. Bunun için işte e, sülfaklazin sodyum, e, amprolium, ondan sonra toltrazuril, diklazuril e, gibi etken maddeli ilaçlar e, kullanılır. Ne yaparız biz mesela? E, iki gün üst üste bu etken maddeli ilaçları, mesela isim de e, şey yapabilirim, verebilirim. İşte Biocox, Simcox, Tetramezetin, Sülfamezetin, onun dışında işte başka firmaların Coxigel, e, Combimix e, gibi ilaçları da var. Bunları da işte kullanabilirsiniz. Nedir? İki gün, en fazla üç gün, çok uzun tutmamak kaydıyla e, koksidiyoz ilacı veririz. Arkasından yine ne yapıyoruz? Genel vitamin ve e, probiyotik veriyoruz. Bir gün vitamin, bir gün probiyotik verseniz yeter. Bu da bittikten sonra ne yapacağız? Geniş spektrumlu bir antibiyotik e, kullanmamız lazım. Bu antibiyotik birçok şey seçebilirsiniz ama karma antibiyotikleri seçerseniz ve trikoları da kapsayan e, bir antibiyotik seçerseniz mesela sizin için daha iyi olacaktır. Bulamazsanız da kendiniz karıştırabilirsiniz. E, nedir mesela geniş spektrumlu? E, mesela amoksisilin kolistin sülfat karışımı bir antibiyotik buldunuz mesela. E, ya da neoteramisin, neomisin ve oksitetrasiklin karışımı bir antibiyotik. Ya da mesela e, bu ilk başta saydığım işte amoksisilin kolistin sülfat ya da neoteramisin oksitetrasiklin karışımı e, antibiyotiğin içerisine bir de ronidazol veya metronidazol mesela ilave edersiniz. Trikoları da kapsayan böyle geniş spektrumlu bir ilaç elde etmiş olursunuz ve hepsini birden vücuttan temizlemiş olursunuz. Ya da bazı firmaların mesela D A C firmasının General Car diye bir ürünü var. İçerisinde bunun metronidazol da var, e, fraldotan var, e, klortetrasiklin var ve metronidazol var. Geniş spektrumlu bir e, antibiyotik olmuş olur ve hepsini temizlemiş olursunuz. Ya da mesela işte e, Baytril, işte enrofloksasin e, var içerisinde mesela, onu kullanabilirsiniz. E, onun dışında işte Hiprodox'u kullanabilirsiniz. İçerisinde doksisiklin var e, yine. Ama mutlaka e, böyle geniş spektrumlu Hiprodox'u mesela tek başına kullansanız çok hızlı şey yapamazsınız mesela. E, onun içerisine e, ne karıştırmak lazım? Mutlaka işte oksitetrasiklin içeren mesela bir antibiyotik e, karıştırmak gerekir. Genelde e, hiprodoksi yani doksisiklin üst solunum problemlerinde kullanılır. E, ama siz enrofloksasin yani Baytril'i tercih ederseniz daha geniş spektrumlu bir antibiyotik tercih etmiş olursunuz. Onunla birlikte mesela ronidazol veya metronidazol'la karıştırarak ekleyip geniş spektrumlu bir antibiyotik elde etmiş olabilirsiniz. Ama bunun için hazır yapılmış, içerisinde oranları belli ilaçlar var. Mesela D A C firmasının mesela ilaçlarını ben e, beğeniyorum. Onun mesela ilaçlarını kullanabilirsiniz. Ya da işte Pantex firmasının ilaçları var mesela. Onları kullanarak iyi sonuçlar alabilirsiniz. An, geniş spektrum bir antibakteriyel de kullandık. Mutlaka bunu e, yedi gün uygulayın. yedi günün sonunda ne yapıyoruz? Bir gün vitamin, bir gün probiyotik kullanıyoruz. Arkasından da mutlaka geniş spektrumlu bir antifungal. Ben e, bununla alakalı e, mesela şimdi mantar ilacı olarak işte Dakostatin var, e, Fungistop var gibi ya da işte Fungizon var. E, bir de Triflucan var piyasada bildiğimiz. Ben Triflucan'ı tercih etmenizi e, tavsiye ederim. Fungizon biraz ağır bir ilaçtır. E, son haddeye gelmeden çok kullanmanızı tavsiye etmiyorum. E, Fungistop, e, Dakostatin ya da işte Fungostatin, bunun içerisinde de e, nistatin vardır. Bu da genelde üst sistem mantarlarına daha iyi etki eder ama Triflucan bütün sisteme etki eden bir antifungaldır. Onun için Triflucan kullanmanızı tavsiye ederim. yedi gün e, vaktiniz varsa on güne kadar kullanmanızı tavsiye ederim. Bunu da kullandıktan sonra bir gün vitamin, bir gün probiyotik uygulayıp ondan sonra kürünüzü bitirmiş olursunuz. Bunun dışında e, kürün başka bir mantığı yoktur. Karşımıza çıkabilecek bakteri, mantarlar, protozoalar ve iç kurtlarını hayvanın sisteminden temizleyip emin olmak demektir. Ve bu kuşlarımıza iki güne bir, havalar sıcaksa her gün mutlaka kafeslere ve kuşların üzerine dezenfektan sıkmanızı tavsiye ederim. Ve banyo vermenizi, banyonun içerisine de göz taşı, beş litre suyun içerisine pirinç tanesi kadar göz taşı ilave edip bunu da iyice karıştırıp ondan sonra bir günde e, kapağını açık bekletin. Ondan sonra banyo sularını mesela bu şekilde verin. Bu hayvanlar da bol bol bu suyla banyo yapsın. Ondan sonra kuşlarınızın hem içinde hem de dışında herhangi bir parazit, mantar olmadan kuşlarınızı kümesinize dahil edebilirsiniz. Ya da kümesinizdeki kuşlara bu şekilde bir kür uygulayabilirsiniz.
Ve e, kürün içerisine şunu da dahil etmek lazım. Mutlaka bir parazit ilacı. Bu parazit ilacını da üretimden mutlaka bir ay önce ya da üretim bittikten sonra yapmanızı tavsiye ederim. Ben altı ayda bir uyguluyorum. Ama üretime girmeden mutlaka bir ay önce yapın ki parazit ilaçları hayvanlarda yakıcı etki gösterir. Sperm kalitesini düşürdüğüne dair e, bazı çalışmalar var. Bizim de gördüğümüz sonuçlar var. Onun için mutlaka bir ay önce bunu yapın. Ne kullanıyorum? İşte Frontline olabilir, Stronghold olabilir, Vilmectin olabilir. E, bu parazit ilaçlarını da kullanarak e, kürünüzü tamamlayabilirsiniz. Yani kürle alakalı benim söyleyeceklerim bu kadar. E, İlerleyen dönemde yine aklımıza gelen bir şey olursa onu da şey yapabiliriz. Şimdi diyeceksiniz ya bize ilaç ismi söyle baştan sona. İç kurdu ilacı e, olarak e, mesela e, Citrax, e, Andazol karıştırabilirsiniz. Bir litre suya birer cc. Arkasından koksidiyoz ilacı olarak işte Kombimix, Koksigel, Baycox e, bunları kullanabilirsiniz. Arkasından e, geniş spektrumlu antibiyotik olarak D A G firmasının General Car diye bir ilacı var. Onu ya da Neoteramisini e, kullanabilirsiniz. Mantar ilacı olarak da Triflucan kullanarak e, bir kür yapabilirsiniz. Dezenfektan olarak da e, Bioxy dezenfektan ya da Virkones, e, bu dezenfektanları kullanarak e, güzel bir temizleme ve e, kür yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. E, başka bir videoda başka bir konuyla tekrar e, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı günler.